Bölünmüş yol uzunluğunu yirmi dokuz kilometreden iki yüz yetmiş bir kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu ise üç yüz bir kilometreye çıkardık. Hiç tünel yokmuş. Bugün altı adet toplam yedi virgül sekiz kilometre uzunluğunda Amasya'da düne-, tünelimiz var. Amasya Çevre Yolu, Amasya Turhal Yolu, Amasya Samsun Yolu, Amasya Ankara Yolu ve Merzifon Havalimanı gibi onun yolu da dahil olmak üzere birçok hizmeti bitirdik ve sizlerin hizmetine sunduk. Şu anda da Çorum Mecitözü Amasya, Ladik Taşova, Amasya Göynücek yolları ve Amasya Turhal arası ikmal işi, bazı eksik projeler gibi altı ayrı karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ya Allah, Bismillah.